Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başlıktan da anlayacağınız üzere sizin için ana karakterin Tanrı'yı yenebilecek kadar güce sahip olduğu animeleri derledim. Neden bu listeyi derledim? Çünkü hepimiz ana karakteri güçlü olan animeleri seviyoruz. Bu yüzden de böyle bir liste hazırladım. Sizin de istediğiniz bir anime türü varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi şimdi listeye geçelim. İyi seyirler dilerim.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
俺を舐めてると承知しねえぞ。
Dünyada yaşanmış büyük çöküş denilen bir olay sonrası dünyamız başka canlıların da yaşam yeri olmuştur ve New York'un adı da Hellsalem's Lot olarak değiştirilmiştir. Büyük çöküşten üç yıl sonra baş karakterimiz Leonardo Watch kız kardeşinin gözlerine bir tedavi bulmak amacıyla Hellsalem's Lot'a taşınmıştır. Bir dizi tesadüfün birbiri ardından Leo'nun başına gelmesinin sonucu olarak Leo kendini Libra adı verilen ve şehir efsanesi olarak anılan bir yeraltı örgütünün üyesi olarak bulur. Libra ile beraber Leo'nun hayatı tahmin edemeyeceği kadar değişir. Acaba Leo Libra'da istediği şeyi bulabilecek midir?
殺せ。
Sir Integra Hellsing'in çocukluğu ile başlıyor ilk bölüm. Hellsing hanedanlığının başına geçecek kişi olmasına rağmen amcasının engeliyle karşılaşıyor ve ölümle burun buruna geliyor. Tam bu sırada babasının söyledikleri aklına geliyor. Bodrum kata in, hayatını kurtaracak şey orada. İşte Alucard ile ilk kez burada karşılaşır. Hellsing ailesi yüzyıllardır İngiltere'de vampirleri avlayan, daha doğrusu insanlığa karşı olan karanlık güçlerin karşısında olan protestan bir aile. Alucard ise vampirleri öldüren ölümsüz bir vampir. Sadece bakir ve bakirelerin ölümsüz vampir olduğu, bu vampirlerin ısırdığı insanların da ghoul'lara dönüştüğü bir dünya burası.
我去，忍者影分身！
Glory isimli çok oyunculu online oyunda ana karakterimiz üstün yeteneklerinden dolayı savaş tanrısı olarak isimlendirilir. Ancak bazı sebeplerden dolayı takımından ayrılır. İş bulma macerasında bir internet kafede iş bulur. Glory oyununun yeni bir sunucusu açılacaktır ve oyun deneyimi on yıl ile donatılmış bir oyuncu olan ana karakterimiz kendini karakter sınıflarına bağlı olmayan bir silah yapar ve zirve macerası da böylelikle başlamış olur. Ayrıca bu anime bir Çin animesidir.
えー、それではホームルームを始めます。
Japonya bir gün ayda gerçekleşen bir patlama ile güne uyanır. Patlama sonucu ayın yarısı yok olmuştur. Normal insanlar günlük hayatına devam ederken Kunigaka Ortaokulu'nun üç E sınıfı yeni bir öğretmenle tanışmıştır. Ahtapota benzeyen bu yaratık ayı yok ettiğini ve bir yıl sonunda dünyayı yok edeceğini ve o zamana kadar onlara kendisini öldürmeleri için rehberlik edeceğini söylemektedir. Olaylara inanmayan üç E sınıfı gizli devlet görevlileri, suikastçılar ve ajanlarla çevrilmiştir. Yaratığın şartları sınıfı bir sene boyunca kendisini öldürmek için yetiştirme karşılığında dünyaya bir yıl zaman tanımak. Öte yandan üç E sınıfının bir özelliği vardır. Bir nevi kast sistemiyle dönen eğitim sisteminde E sınıfı en düşük seviyeli ve değersiz görülen öğrencilerden oluşmaktadır. Bu derece kötü öğrencilerin gözden çıkarılması devlet adına pek önem teşkil etmez. Başta isteksiz olan öğrenciler yaratığı öldürülene verecek on milyar yen ödülünü duyunca teklifi kabul ederler. Böylece Kunigaka Ortaokulu'nun üç E sınıfı katı ve zorlu bir suikast eğitimine maruz kalacaktır. İnsan gözünün göremediği Tenzoku adı verilen ruhsal varlıklarla bir arada büyüyen genç Sorey, çok eskiden tüm insanların Tenzoku'ları görebildiğini söyleyen halk efsanesine inanmaktadır. Ve bu gizemi çözerek dünyayı insanlar ve Tenzoku'ların birlikte yaşayabileceği hale getirmek istemektedir. Günlerden bir gün ilk kez bir insan şehrine adım atan Sorey, bir takım olaylar sonucu taşa saplı kutsal bir kılıcı yerinden çıkararak felaketleri dünyadan uzaklaştıran kişiye verilen Shepherd unvanını kazanır. Bu unvanla birlikte hem görevinin ağırlığının farkına varan Sorey, hayalini gerçekleştirme tutkusunun da büyüdüğünü fark eder.